Ama git.
Aa, burada anahtar vardı normalde. Yerleri değişiyor kanka. Lan arkanda Hüseyin! <laughs> Anahtar aldım. Salon anahtarı.
Aa, bebek buldum. Aa, kötü, kötü bebek.
Temiz bebek mi?
Onu şeyin yanına koy direkt fırının. Ama Bodrum'un girişine koy bak.
Bodrum'da
Nasıl bırakabiliyoruz elimizdeki bebeği?
çok gezmeye gerek yok ki burada. Hadi oğlum yukarı çıkalım artık.
Odun aldım yanıma biraz.
Yukarı çıkalım. Lan kirli bebek.
Oğlum
Nereden? Hah buradaymış.
Lan gelin, niye beni tek başıma yukarı gönderiyorsunuz?
neredesin?
Tamam geliyorum ya.
7 liraya bu kadar oluyor.
Merdivenlerden yukarı doğru çıkıyordum. Nereye gittiniz?
Hadi gel.
Heh.
Bulamadık ki orayı ya.
Lan. Ha.
Benim ben.
Aha temiz.
Allah Allah. Kim bu?
Kapıdan içeri girdim bak, ben de gelin.
Kim merdivenden çıkan benim?
Evet.
Ha.
Hadi. Şimdi.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben sizi kaybederim de siz beni hiç kaybetmezsiniz.
<laughs> Aynen.
Ya Hüseyin yemin ediyorum küçücük boyunda şey zannediyorum. Bebek zannediyorum.
Gel gel.
Korkuyorum.
Yukarı çıkıyorduk sürekli işte değil mi?
Oğlum ben Apo'nun arkasından gidiyorum. Apo kesin döver onu.
<laughs> Aynen ittirmeyi deneyeceğim bakayım.
Apo.
Aa.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Gülüyorlar.
Korkuyorum.
Anahtarlar nerede ki? Nerededir ki?
Lan. Ne olmuş buraya? Kötü ruh burayı geçirmiş hele.
Öyle mi?
Öyle.
Aha bu ne lan?
Soğan.
Ha.
<laughs>
Beyler yol tıkalı. Dönün.
Aşağı atlayamıyoruz mu?
<laughs> Nasıl geliyorlar?
<laughs> Aa, açtım kapıyı, gelin.
Allah.
Helal lan.
Şeydik. Dur bir iki dakika.
Herkes bu zorluyor.
Aa, üst kat, Allah, hadi gel.
Bu babam. Yemin ederim babam. Kilitli kapıyı zorluyor.
Türk
<laughs>
Hiç mi açılmıyor?
Dur bakayım.
Üst katta çok bebek olması lazım.
<laughs> Çok bebek.
Bravo.
Buradaki kapıyı açamazsak hiçbir işe yaramaz ki.
Çok keskin o.
Bodrum katına buradan girmemiz lazım ya.
Lan gülüyorlar bak. Ha burada bak burası.
Bak bir şeyler yazıyor. Ama okumuştuk bunları.
Neyse. Anahtarların yerine niye aklınızı tutmuyorsunuz abicim siz?
Kanka bence onların yeri değişiyordur.
Kanka çoğunu sen aldın zaten. <laughs> Ha.
Ha.
Aa.
Bu hayalet şimdi karşıma çıkarsa ben ölürüm ama.
Yok lan bir şey olmaz.
Lan oğlum her yer kapalı. Burası da kapalı. Yalnız biz var ya iyi ilerleme kaydetmişiz ha.
Lan çatı katında beni tek mi bıraktınız?
Gene mi?
Ney?
Oğlum zaten herkesin dağılması lazım.
Heh.
Hayır.
Kanka hayır. <laughs> Asla kabul edemem. <laughs>
Valla tek gibi gezmeyin kardeşim. Hadi hadi.
Valla ben senleyim abi.
Olunca hayalet gelmiyor ama.
Ben seni <laughs> bırakmam ben Apo.
Ben bu sefer dövebileceğim hayaleti.
Şu gidişe baksana abi.
Oradan gitmeyeceksiniz. Oradan gitmeyeceksiniz.
Şey gibi. <laughs> Düştüm mapus
Tam bir psycho.
Gel gel böyle.
damlarına.
<chuckles>
Hayalet bizim burada olduğumuzu biliyor mu lan acaba?
Bak odun var. Biliyordur kanka.
Apo bir de tespih alsana. <laughs>
Aha hayalet burada yalnız ha.
Böyle gideceğiz.
Ya Apo var oğlum. Bizde de hayalet var.
Burada evet.
Ay hayalet var. Bizde de Apo var.
Geldi karşında.
Aha.
Bam.
Bebeği düşürtmeyin de.
Selam.
Allah Allah.
<laughs> Güneşi görmek ister misin?
<laughs> Dur bakayım.
<laughs>
Allah belanı vermesin.
Dönüşecek bak o.
Korktum, yine korktum. Şuradan gidelim mi Apo, gel.
Aa, çakmak buldum. Kibrit var.
Alan çakmak şart.
Evet, çakmak lazım.
Kibrit kibrit.
O da iş.
Oo.
Oh my taşlarla.
<laughs>
Geliyor bak. Lan bazıları indik. Kaç lan kaç.
Ananı satayım.
Yan.
Run. Run. Run.
<laughs>
Mahzen
Run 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 run.
Run.
Allah burada. Lan burada. Nerede?
Abi kibrit al.
Lan tek kalmışım ben. Allah cezanızı versin. Yukarı çıkıyorum ben.
Kaç kaç.
Arkamda biri var mı?
Burada.
Ulan biriniz gelsin benimle.
Yukarıda mısınız?
Biz aşağıdayız ama.
Aşağıdayız.
Anahtar buldum. Yatak odasının anahtarı.
İyi tamam, ilk anahtar güzel.
Aa, birinizin arkasındayım. Aa.
Aha buldum, yatak odasındaki bebeği aldım, temiz bebeği.
Orbayı.
Helal lan sana.
Ver şuna ver.
Verme daha.
Ver şunu da <unintelligible>
Bizim burada.
Nerede hayalet?
Salon anahtarı lazım bize.
Aa, temiz bebek.
Tuvalette bebeği.
Yer değiştirdim şeyle.
Anahtar yok mu ya? Enaktar koltuğun altında.
Enektar.
Ağzını sıçayım.
Aa, tepede biri var.
Büyük odaya geldim.
Kim bu? Balkona çıkan kimdi az önce onu?
Benim ben.
Aşağıya baksaydın beni gördün.
Gördüm zaten.
Sen görünmeyecek gibi misin?
<laughs>
Bu kim lan? Sacit.
Bu. Ne oldu?
Aha hayalet.
Sacit geliyor.
Ana! Lan nerede?
Yok.
<laughs> Aa, anahtar buldum.
Temiz bebeği verdim. Temiz bebeği.
Ya <laughs> oğlum niye Sacit diye bağırıyor manyak?
Anahtar mı?
Nerenin anahtarı lan?
<laughs> Allah burada. <laughs> Kaç lan kaç.
Nerede oğlum, nerede?
Aşağıda.
Tamam, temiz bebeği verdim.
Aşağıda.
Beynim.
Of.
Ya,
Ha.
aa,
Kapat şunu.
Allah cezanı vermesin, bir üstüme kapattınız kapıyı.
<laughs> Siktir git lan. Dur bakayım. Allah açtı valla.
Bende temiz bebek var. Al. Al. Bak sakinleş, tamam.
<laughs> Key buldum.
Hadi oğlum.
Key bulamadım gerçi ben daha.
Bulamadım.
Ya bağırıyordun ya az önce buldum diye.
Kibritmiş.
Helal kanka.
Hüseyin niye çatı katına indik biz? Evet çıktık.
<laughs>
Çatı katına indik.
çatı katına indik.
Adam korkudan dilini yuttu, ne diyeceğini bilmiyor ama. Burada bir yerde şey vardı. Zıplıyordu Sacit. Ama gitti.
Aa, burada anahtar vardı normalde. Yerleri değişiyor kanka. Lan arkanda Hüseyin!
Aaaa! <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Oğlum arkama bir döndüm.
<laughs>
<laughs> Hüseyin arkanda durmuş sana bakıyordu.
Of. Of. Of.
Çık buradan çık.
Aa, anahtar mı lan o?
Geliyor, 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 geliyor. Kaç, kaç, kaç.
Lan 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 çık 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 çık.
<laughs> Temiz bebeği verin şuna gerizekalılar.
Ben verdim oğlum.
Bir kirli bebek.
Nerede bu anahtarlar ya?
Lan yine tek kaldım. Nereden gittiniz?
Yok lan 3 kişiyiz işte bu.
Ha, o Apo tamam.
Aa, kibritmiş ki bu da.
<laughs>
Temiz bebek buldum. Anahtar var mı?
Anahtar koltuğun altında.
Anahtar. Başım anahtarın nesini kodlayayım?
Neredesiniz oğlum? Tek kaldım.
Valla
Apo ne, nasıl kaybederim seni? Ha, buradaymışsın.
Şimdi hayalet gelecek karşıma, öldüreceğim ya.
anahtar arayın, anahtar dağılıp.
Kanka gel sen de biz anahtar arayalım.
<chuckles> Aynen ikişer ikişer dağılalım.
Aynen aynen hadi siz
Orbay neredesin lan bebeğim?
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> siz iki biz iki. Allah Apo! Apo kurtar Apo!
Nerede oğlum? Nereden bağırıyor?
Orbay gel buraya.
<laughs> Kaç.
Nerede oğlum? Ben buna dalıyorum ya.
<laughs> Apo'ya bakacağız. Benim eski sevgilim gibi olacak.
Kapışalım.
Ağzına sıçayım. Burada bir yerde o.
Oğlum anahtar bulun ya.
Allah cezanı.
Allah belanı korusun. <laughs> Allah sıçtım, ne yapıyorsun? <laughs> Oh.
Oğlum en altta yok mudur anahtar burada bir
Oh.
Oğlum beni yalnız bıraktınız.
yerde?
Neredesin?
O Apo geliyor Apo. Apo.
<laughs>
Aç kapıyı Apo. <laughs> Apo.
Vur şuna. Kimi yakaladı bu?
Ben
Ya.
Verdim lan, bebek verdim.
Ya.
verdim ben.
Bak güzel kardeşim çekil de kaçalım ha.
Ben de verdim. Allah kaçın lan kaçın.
Çekil. Allah aşkına çekil.
Bebek arayın bebek.
Lan çekilsene. Aa, ananı satayım.
<laughs> Apo mu gitti?
<laughs> Apo gitti. Hayır Apo gitti. <laughs> Yandık.
Bırak lan Apo'yu.
Çekilin. Sıkıştım oğlum ben burada. Apo <laughs> heybetin gitti kanka.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Gene büyüğüm ben ha.
Bakma bana öyle, bakma bakma.
Bana öyle bakma.
Bakma. Lan kaçıl. Geçemiyorum. <laughs> Oğlum, <laughs> sıkıştım. <laughs> Yardım edin Allah aşkına, yardım edin.
<laughs> Allah nasıl geriye çıkıyor.
Ya güzel kardeşim bak. Lütfen anlaşabiliriz. Bırak beni ha. Bırak da gideyim.
Selektör yapıyorum. Gelir geldik. Orbay fırsattan istifade arıyor mu lan sen şey?
Oğlum.
Ben mahzendeyim şu an.
Aynen.
Oğlum bu sinirlendiği an sıkıştık. Burada aa lan git. <laughs> Hayır.
Oğlum anahtar yok ki ya.
Apo.
Vallahi anahtar bulamadım hiç.
Allah. Aa!
Aha.
Ya oğlum bu korkutuyor beni. <laughs> Lan evet Allah! O ne lan, o tip ne? Baka girdim.
Anahtar yok ya. Anahtar yok ya.
Gel gel bakayım. Gel gel sadece gel.
Aga bunu gündüz oynayalım, gece de oynamayalım ya.
Gel sadece şuradan gel.
Allah! Run, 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 run.
Ya mahzenin anahtarını bulan var mı?
Run, run, run.
Hayır.
Yok aga bakıyorum anahtarları sanki
Anahtarları. İlk yemek odası, sonra salon, sonra şey işte. Yatak odası, sonra bodrum. Öyle bir şeydir.
salak salak geziniyorum. Şimdi karşıma çıkacak. Beni çocuk yapsın da daha...
Lan bu kim? Ha Apo'ymuş oğlum ya, o geliş ne Apo? <laughs>
Burada lan.
Ulan oha.
<chuckles>
Hayalet yanımda, arkamda, önümde hatta. Neyse ben şöyle çaktırmadım.
Ben balkondan aşağı atlayamıyorum.
Sen çatıda mısın?
Allah.
Sadece.
Apo ben atlayamıyorum. Hayır, çatıda değil mi? Çatının bir altındayım.
Ben de oradayım.
Aa dur, biri var. Biri var. Dur, kim o? Bu kim? Oo.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Bak Sacit. Öyle gelme. Aha.
Aa!
<laughs> Ne oldu?
Nerede o?
Kanka feneri kapayınca gidiyor sanırım lan. Haberiniz olsun.
Kanka ben feneri kapayamam bu arada. <laughs>
Işığa duyarlı.
Biz de duyarlıyız Apo. Görmeyeceğiz, bir anda karşıma çıkacak.
Aha peşimde peşimde. Çatıya geliyor.
Polisten kaçın.
Kanka geliyor. Dur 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 dur.
Ya Hüseyin ne çabuk ayrılıyorsun gözden.
Kim bu?
Yalnız aşağı iniyor.
Gitme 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 gitme, oradan gitme. Gitme.
Buradan mı?
Aşağı iniyor, aşağı iniyor.
Oğlum. Apo'da hack var.
Kanka yaratıkla birlikteyiz. <chuckles>
Oğlum anahtar yok, anahtar.
Anahtar koltuğun altında.
Enektar nerede? Allah'ım geliyor.
Aa bana geliyor. Bana geliyor.
Dur dur dur. Oğlum beni arkada bıraktın.
Aha.
Ne ara
Kanka var ya <laughs> nerelere gittim var ya, aklın çıkar.
Kim bu?
<laughs> Oğlum duvarın içinden geçtim korkudan.
Aha açtın lan odayı.
Hı.
Hayır. Gelmiyorsun değil mi?
Burası zaten açık oğlum.
Gelmiyorsun değil mi?
Yukarı
Ya
Geliyorum değil mi?
geliyor.
siktir.
Geliyorum değil mi?
Oğlum.
Ay tüylerim diken diken oldu. Aa önümden geçti, önümden geçti merdivenlerde.
Aa peşimde.
Aha.
Çatıda çatıda.
Kaçmam lazım.
Sen de çatıda ne arıyorsun be?
Kaçmam lazım.
Oğlum ne saçma bir oyun bu ya.
Tamam saldırmıyor normal.
Ne zaman çatıya çıksam bu geliyor ya.
<laughs> Bak kuduruk gibi istiyor bak bir şeyler. Ağzına sıçayım.
Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> Şöyle gel bakayım.
Ananı.
Ben bunun mantığını anladım.
Aa!
Mantığını anladım.
Hayır.
Aa! <laughs> Kaç kaç kaç.
Kanka.
Kaç kaç buradan kaç.
Ay.
Oğlum çıkmaz yol neredeyim? Tutacak şimdi beni.
Ananı. Ula. Kaç. Allah aşkına dur.
Ben Apo'yu takip ettim kesin döver.
Lan arkamızda, arkamızda, arkamızda,
Aynen bak halime.
Nereye geliyor? Kaç adam. Of karın kası yaptım.
Kapattım. Ananı, ana. <laughs> Kaç, kaç. Hayır çıkmaz yok. <laughs>
Gerizekalı nereye gidiyorsunuz? Lan.
Kimse demiyor ki öyle çıkmıyor.
Nerede bu salak? <laughs> Of adrenalin tavan ya.
Kanka bunun mantığı şu. Biz kapıları zorluyoruz ya. Kapıları zorladığımız için geliyor.
Öyle mi?
Aynen.
Kesinlikle kokuyor.
Anahtarınız yoksa zorlamayın.
Oha.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Oha kim zorluyor lan öyle?
Aa buldum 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 buldum.
Neyi buldun?
Bir tane temiz bebek buldum.
Lan arkamızda.
Lan kaç kaç.
Ah, anasını.
Kaç Sacit kaç.
Anahtar önemli, anahtar şu an temiz
Bulamıyoruz anahtar bulamıyoruz.
Anahtar.
Buldun mu lan? Yok, poşetmiş.
Hüseyin bulmamız lazım bak hadi.
Aga arıyorum arıyorum, ovalıyorum ovalıyorum, çıkmıyor lan. Lan!
<laughs> Ovalıyorum.
Sal kapıyı lan. <laughs>
<laughs> Anahtar annesini kutlayın bacım. Anahtar diyorum.
Kanka bu kadar.
Anahtar koltuğun altında.
Ya bu kadar zor olmamalı ya bir tane anahtar bulmak.
Oğlum nereye girdi bu anahtarlar? Burası neresi?
Söyle Allah cezanı vermesin.
Bura
<laughs> Ya manyak.
Aa, işaretli bebek buldum.
Allah Allah.
Vallahi onlar şimdilik işinize yaramaz. Taze bebeklerle şey yapın da temiz.
Taze bebek.
<laughs> Taze. Hüseyin gel.
Kaç tane?
Ha, ben bir tane bebek verdim.
Hüseyin hadi neredesin?
İyi bebeği verdim.
Aferin. Tamam.
Göte bebeği verirsen ne oluyor?
Hadi gel gel Hüseyin.
Canım yükseliyor lan.
Apo kaçsana, sınırlarını mı zorluyorsun?
Seri bulmak lazım.
Mahzene bakacağım ben.
Mahzene bakalım ilk, evet.
Mahzendedir çünkü aga her yerine baktım lan, şeyin yok.
Ama mahzene en son iniliyor işte. İlk
Buna Allah cezanı vermesin Apo.
<laughs>
Ne oldu lan?
Seni gördüm.
Seni gördüm göreli.
Doğru yerleri arıyorsun sadece, tamam.
Kanka hiçbir yerde yok ya hani. Lan Allah cezanı vermesin Orbay.
<laughs>
<laughs> Ya bizim sorunumuz ne biliyorsunuz mu?
Ya koca kafamızın götümüzden
Kapıyı kapatıyoruz.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
büyük olması.
Kapıyı kapatıyoruz. Kapıyı kapattığımız için de nereye girdiğimizi bilmiyoruz. Ya.
<chuckles> Çok mantıklı.
Ya yine.
Oğlum anahtar mı var kapıyı açacak kapatacak?
Açtığınız kapıları kapatmayın. Hiçbir kapıyı kapatmayın yani.
Tamam abi.
Oo, buradan diğer tarafı görüyorum.
Oğlum bak.
Oğlum biri koşuyor bak.
Aha tuvalete girdim.
Biri koşuyor evet, pıt pıt geliyor bana da ses.
Aha buldum. Buldum anahtarı buldum.
Aha. Ha, ne anahtarı?
Çatı katı anahtarını buldum.
Vallahi mı? Hadi yapıştır.
Hayır anana! Aa, üstüne koşuyormuşum. <laughs> Lan! Help me!
Kimler şu an canlı?
Ben
Kaçtım, görme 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 görme. Lütfen görme, lütfen görme. Hayır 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 hayır.
Giremiyor.
Görme.
Kanka bir şey diyeceğim, hakikaten görmedi. Feneri kapadın mı sen?
Evet.
Ondan görmedi.
<laughs> Görme görme.
Bir şey diyeceğim. Ben çatı katına gidiyorum. Aa peşimde. Bebek verdim. <laughs> Bebek verdim kaçıyor.
Bebek mi verdin? Tamam. O zaman çıkabilirim.
Verdim bebeği.
O zaman.
Şimdi tamam çatı katını göster.
mahzende anahtar arıyorum.
Ha burasıymış.
Gel burada. Oğlum temin kaçayım dedim. Şeyin kadının üstüne koy.
Gel gel.
Kaçıyormuş. <laughs> Çocuğun işte neyse artık.
Kadın mı çocuk mu ne lanet yaratık.
1000 yaşında falan.
Hazır mısın?
Hadi hadi. Hazır değilmiş bir şeye. <laughs> Ha gel.
Karanlık bebekler sıçrayacak. Onları tutun da.
Ananı satayım. O ne oğlum?
Tuttu mu?
Hayır, bir sürü bebek çıktı içeriden.
Yakaladınız mı birkaçını?
Aha key. Bodrum katı key'ini aldım.
Tamam gel.
Aç aç.
Şey, Orbay neredesin? Beraber inelim Orbay. Heh.
<laughs> Hadi gidelim Osman.
Hadi.
<laughs>
Nereden gidiyoruz?
Buradan.
Neredesin ki?
Mutfağa gel. Mutfağa gel.
Kanka sen onu dinleme. Sen beni takip et.
Gelin gelin, ben biliyorum yolu.
Heh tamam burada. Heh.
Şimdi burayı açacağız.
Hadi bak.